Yaşındadır, ya bunda, yaşındadır, ya bunda, yaşındadır, ya bunda, yaşındadır, ya bunda, yaşındadır. Aa! Yaşındadır. Ya bunda.
Işıl, Nursema'nın Koray'la olan konuşmaları duymamasıyla derin bir nefes alır. Ancak bu olaydan sonra sürekli diken üstünde yaşamak zorundadır. Koray'ı susturmak için hızla para bulur ve geçici olarak krizi bastırır. Ama bu sessizlik fırtına öncesidir. Sönmez ve Kıvılcım'ın Ömer'in evine taşınması ev içindeki birçok gerginliğini çözer. Herkes bu yeni düzene alışmışken, Ünal evinde ise başka bir kriz patlak verir, Abdullah'ın Nilay'a ev alması. Bu durum Doğa ile Fatih arasında büyük bir tartışmaya dönüşür. Doğa'nın sert çıkışları Fatih'i köşeye sıkıştırır ve babasıyla konuşmaya zorlar. Ancak aldığı yanıt, beklediği gibi olmayacaktır. Öte yandan Firaz artık ayrı evde yaşamanın verdiği sıkıntıya dayanamaz. Nursema'ya açık açık ya birlikte ol ya da bu işi bitirelim der. Nursema, tüm cesaretini toplayarak adım atar. İlk çabaları karşılık bulmaz gibi görünse de, Firaz duygularına engel olamaz ve sonunda yumuşar. Tüm bu gelişmeler yaşanırken, sezona damga vuracak bir olay yaşanır. Işıl ve Koray'ın, Koray'ın annesinin ölümüyle ilgili konuşmalarına kulak misafiri olan Mustafa, büyük bir şok yaşar. Artık bu sırrı saklaması mümkün değildir. Mustafa'nın atacağı adım, tüm dengeleri altüst edecek ve geri dönülmez bir süreci başlatacaktır.